Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdik, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?
Yine ellerimi tutuyor boşluğun. Kafamda bir milyon cümle, kalemim gerilere gidiyor. Kucağımda sayısız neden, kulağımda cinnet gürültüsü, boğazım düğüm düğüm. Yoruldum, yoruldum bu yokluğu anlatmaktan. Cümle kuramıyor çaresizliğim. Dudaklarımda bilmem kaçıncı zehir. Külleri içime düşüyor. Gözlerimde yalancı ışıklar, artık hayalim bile silikleşti. Yalancı olmadığın rüyalar kadar. Yar aşkıyla yana yana, ayrı düştüm ellere ben, ayrı düştüm. Daha da yaşlandım sensiz. Durgunlaştım, dağıldım, hissizleştim. Eh be güzel gözlüm. Bilmez misin günler yavaş, yıllar çabuk geçer. Kilo aldım senden sonra. Bakmıyorum kendime eskisi gibi. Aldıkların olmuyor artık üstüme. Atmaya da kıyamıyorum. Belki üzerimde görür kadar. Ümitsiz aslında bahanelerim. Sesin hala kulaklarımda ama kokunu alamıyorum. Ama senden ayrı gezen yürek değil, beden oldu. İnsan niye gider ki? Kimi cezalandırır? Sinmiş kokularını sönmüş közlerine niye atar? Her şeyini geride bırakıp, her şeyini ona bırakıp cesedini nereye sürükler? Bir daha kime anlatırsın kendini, içini, dışını kime açarsın?
Anladım ki ben sadece seni değil, benim sandığım her şeyi kaybettim. Uykusuz değilim, gecemi kaybettim. Mutsuz değilim ama neşemi kaybettim. Gülmeyi konduramıyorum kendime. Donuk tebessümlerde acıyor yüzüm. İçime batıyor her türkü mızrabı vururken saçının tellerine. Oy oy yandı yürek kebap oldu. Gül bahçemde hazan oldu. Sana biçtiğim yarınları başkalarına giydirdim, olmadı tabi, olur mu? Seninle kurulan başkasıyla yaşanır mı? Bir terasta kahvaltı mesela, elinden bir sabah kahvesi, bir yudum içip uzattığın soda şişesi. Hiç sevmediğim halde balık yemeyi bile özlüyorum. Hiç izlemediğim dizileri sen bakıyorsun diye izlemeyi, yerli yersiz gülmeyi, saçmalamayı özlüyorum. Lafın kısası değil, lafın esası ben, ben seni çok özlüyorum. Hani hem sever hem sevilirdik. Bu ayrılık neden oldu? Neden? Hani diyor ya şair, başkasını seversem eğer, işte o zaman seni affetmem. Şiir diye başladığım her satırda yine seni anlatıyorum. Hala saçlarımı senin sevdiğin gibi kestiriyorum. Her yolculuk sana sıla yolu, her ayrılık senden kopuş. Olmuyor, olmuyor güzel gözlüm, olmuyor. Ben başkasını sevemiyorum ama yine de, yine de seni affedemiyorum. Ben ki, ben ki senden ayrılmazdım ama bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?